ÇiğDem bebeğini de parka getirdi. Ay düştü. <laughs> Sen onu oturt, ben yavaş yavaş döndüreyim, sen de dön. Ama orada olmaz ki, şu yukarıya koyalım. Onu ben yavaş yavaş döndüreyim. Sen de dön, ikiniz beraber dönün.
Tı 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 tı. Bale bakın. Bakın bale.
Evet.
Şimdi başlıyor, göstereyim mi size? Başlayacak şimdi.
Ne başlayacak?
Bale.
Bale mi yapıyorsun sen?
Evet. Birazdan başlayacak.
Spor aletlerinde bale.
Hadi şimdi parka gidelim. Gitmeyelim kendimize. Bebeğim burada kalacak.
Ay bebek düştü. Kafası acımıştır.
Ay.
<laughs> Çorabı da elimizde kaldı. Pandifi pati. Ay öbürü de çıktı.
Bir de gidelim.
Hava da soğuk. Giydir de fazla kalmayalım parkta. Çok soğuk. Zaten biraz hastayız ikimiz de.
Ama bebek de hasta zaten.
Bebek de hasta, o da daha çok hastalanır.
Gidemiyorum.
Ağlayıp duruyordu değil mi evde? Hah, oldu.
Yine ağlıyor.
Ay üşüdü herhalde ayağa çıkınca ayakkabısı.
Dur, ben verelim.
Ha, emziği de mi var? Doğru, cebime koymuştun emziğini.
Göstereyim. Bakın kelebekler.
Aa evet.
Elimize takın. Durdu. Çorabımızı takalım. Çorabımızı takalım. Hop. Çorabımızı takalım.
Çorabımızı giydirelim değil mi?
Evet, çorap değil, özür dilerim.
Patik.
Ayakkabı, ayakkabı.
Pandif mi patik mi neyse işte.
Ayakkabı, ayakkabı.
Ayakkabı, ayakkabı.
Ayakkabı diyorum. Ayakkabı.
ÇiğDem küçükken öyle diyordu arkadaşlar.
Ayakkabı,
Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı. İlk söylediği kelime hatta ayakkabı. En zor kelimeyi söylemişti ÇiğDem.
Ne?
4 heceli. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı diyordu.
Anne yapamıyorum. Dur ben çekeyim. Tutayım. Sen giydir, ben tutayım.
Tamam. Giymiş işte, olmuş ya.
Hayır olmadı. Bak şunun gibi olacak.
Tamam, şimdi oldu.
Şunu şuraya döndüreyim.
<clears throat> Yeleğinin önünü de güzelce kapat.
Hadi. Şimdi başlayalım.
Yaşa!
Ay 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 ay. Emzik bir tarafa, bebek bir tarafa.
<laughs> Şunu burada salayım mı? Yavaş salacağım. Göstereyim ben de sallayayım.
Ben dur şu taraftan çekeyim sizi de yüzünüz çıksın.
Sen yavaş çek olur mu?
Olur.
Onu şunu yap önce.
Sallanıyor ancak o kadar sallanır. Fazla sallanırsa düşmez.
Çok aç. Şu kadar.
Hı. Tamam, şimdi oldu.
Tamam, ben de sallanıyorum.
<clears throat>
Biliyorum arkadaşlar.
Evet. Düşme sakın. Düşersin anneciğim.
Ne?
Tek tutuyorsun ya, tek kolunla düşebilirsin. Orası tehlikeli biraz.
Şunu koysak.
Oo. Ama yine düşersin. Hadi biz parka doğru gidelim. Alalım bebeğimizi, hadi parka gidelim.
Dur bir dakika.
Poşetlerimizi de alalım.
Dur bir dakika. Şunu da yaptıktan sonra bebek de dönsün.
Hadi bakalım.
Bebeği de durduralım.
Ben de poşetlerimizi alayım. <clears throat> Markete uğradık, oradan parka geldik. Az bir şey duracağız, gideceğiz. Çünkü hava çok soğuk. Havalar yine de güzel gidiyor. Kasım'ın son günlerindeyiz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım kim daha hızlı gidecek.
Tabii ki sen gideceksin. 100 metre ileridesin benden. Evet, çocuk parkına geldik.
Ay bak, yapışkan buldum.
Aa, yapışkan bırakmış bir arkadaş oraya.
Ne?
Unutmuş. Ya da oynarken yapıştırdı bıraktı demek.
Ulan şu başının arkasında olsa mı? Bak.
Hadi biraz oynayalım. Oraya oturma ama soğuktur.
Tamam, kaydım.
Hemen gideceğiz çünkü. Oo, tutamadım. Elimde poşet var ya. Hemen kayalım gidelim çünkü çok soğuk.
Oh. Ne?
Bunu.
Biz biraz oynayalım. 5 dakika kadar eve gidelim arkadaşlar. Çünkü hava bayağı soğuk.
Ben sana
Zaten biraz da hastayız.
Sonra.
Temiz hava alalım diye çıktık.
Sonra
Çıkarken güneş vardı.
sen sonra.
Ama şimdi güneş kayboldu.
Ama
Malum akşam oluyor.
şimdi sen sallar mısın?
Biraz Çiğdem'i sallayayım, biz gidelim.
Sen salla.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ne?